Arkadaşlar, bir dükkana geldim ve burada bir canecorso var serbest. Gel gel gel. Hiçbir tepki yok köpekte. Oo, saldırıyor, hırlıyor. Ananı satayım. Tamam oğlum, tamam tamam tamam. Oo arkadaşlar, faka bastık ha.
Faka
Saldıracak Eyüp ha. Bak yemin ediyorum. <laughs> Kaçtığın an saldırır, yapma. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda serbest dükkana geldik ve hırlıyor. Köpeği sevmeye çalışacaktım. Ama yaşa bastık. Canecorso serbest. Gel gel gel. Her an üzerime gelebilir. Sandalyeyi buraya çekeceğim. Ani hareket yapmayacağım arkadaşlar. Ani hareket yaptığım an üstüme hücum eder köpek. Oo, bakın. Nasıl hırlıyor. Allah Allah. Şu an elim boşta. Kimi insan zannetmesin elimde sopa var, bilmem ne var. Üzerime gelecek ve yavaş adımlarla şimdi geri çekiliyorum. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam oğlum. Yavaş yavaş dışarı kendimi atmam lazım arkadaşlar, elimde sandalyeyi.